Sabah saati başladı. Hava çok soğuk. Bakalım bir tıraşımıza geçelim. Kartal karakterinin özel hazırlanması gerekiyor. Heyecan yapıyorum. Yoğun bir set olacağını düşünüyorum. Hem senarist hem yönetmen hem oyuncu olarak biraz zorlanacağız.
Merhaba, herkese kolay gelsin. Bugün zorlu bir çekim için birlikte olacağız. İlk açılışı kuaförümüzde yaptık. Herkese başarılar.
Vay, çok güzel olmuşsun ya.
Kostümümüzü giydik. Hazırlıklar başladı. Bakar Şerefsiz köpekler.
O da şeydi değil mi? Tamam, saat benziyorsun. Ses akıyor. Sahne 2, tamirhane, Cihangir. 3, 2, 1, oyun.
Allah kahretsin. Şerefsiz köpekler. Allah kahretsin. Şerefsiz köpekler.
Okut, kapıya bak. Aç, gir.
Yok stoplar, okey gel. Gel gel gel, tamam orada mıyız?
Kestik.
Daha güzel. Bir saniye gel.
Devam ediyoruz. Hava çok soğuk. Güzel proje olacak.
Özlem nerede?
Güzel bir şey oldu mu ya? Amirim. Nasıl diyorsun? Kombin olarak?
Dön bakayım.
Şöyle baktığın zaman iyiyim değil mi ya? Şey olarak. Tam içine mi?
İyi iyi.
Ha. Sağ olsun aksiyon yönetmenimiz güzel yönetiyor.
Hocan soruyor gel. Neredesin?
Evet, ben de çekerek havanın ne kadar soğuk olduğunu.
Yani rezalet.
<laughs> Gösterebilirsin.
<laughs> Yani şu üstüm başımdan sonra rezalet arkadaşlar.
Evet, hava o kadar soğuk ki farkındaysanız.
Ama iyi.
Ne çalışayım? Tamam bu bana yeter. Biraz daha gider. Gelmesin. Dur, çıkmam lazım. Buraya gelsin.
Evlat veri geldi. Şerefsizler erişim sağlamış. 40 dakikamız var.
Kapı karıştı. Bekleyiz.
Oyun.
Yer altında bir iş olduğunu düşünüyorum ustam. Bir şey öldürmek zaman kaybedemem.
Tamam çık.
Tüm ülkede kırmızı alarm verilmiş durumda. Bir an önce bu olaya
Aynen.
el atmamız lazım.
Nerede saklandığıyla alakalı hiçbir bilgi yok mu hala?
Şerefsizler her zamanki gibi kuruluşlar.
Masaya. Usta! Ben hayatım vatan... Pardon arkadaşlar, özür dilerim, çalışıyoruz. Bak bana yapmaya çalışsana.
Şerefsizler.
Kahretsin.
Ülke kırmızı alarm verilmiş.
Bir şey mi yok, bant mı?
Kimse evlerinden dışarı çıkmasın. Biz operasyona gidiyoruz. Tamam o zaman evlat. Sendeyiz. Ne yapıyoruz?
Tek konu, tek operasyon. Başka bir şansımız olmayacak. Kestik. 3, 2, 1, oyun.
Bugün başımıza bir şey gelmeden kurtuluyoruz inşallah çamurlara batmadan.
Hadi hızlı hızlı. Oyalanmayın. Hepsi taşınacak bugün.
Geçen hafta arkadaşlar görmüşsünüz çamura batmıştım. Ama bu hafta daha iyiyim. Daha da iyi olmayı düşünüyorum.
Hakan'dan artık gına geldi bana. Lütfen beni bıraksın.
Sizi çok seviyorum.
Arkaya bir sandık daha koyacağım. Siz kameranın arkasından dönüyorsunuz. Bir sandık daha alıp tekrardan geçecek. Ben ayarlayacağım, anlatacağım.
Herkese merhabalar. Şu anki setimizde güzel bir rol oynayacağımızı düşünüyorum. Umarım başarılı oluruz. Teşekkürler.
Arkadaşlar şimdiden hepinize iyi seyirler. Ahmetciğim büyük emekler sarf ediyor.
Merhabalar.
Sen niye bu kadar terledin?
Abi hayırdır? Beni çağırtmışsın. Kevin bilgisini getireceğim oraya. Sistem malzeme getiriyor. Zaman yok. Bir an önce Türkiye'nin fişi çekilecek.
Kestik.
Gelin beyler gelin. Eğlenelim Biraz.
Bak Kemal. Hadi hadi, ne zaman bitecek bu?
Çok fazlalar Kartal. Çıkman lazım oğlum, hadi.
Gelsin, gelsin. En sona doğru koşuyoruz. Aynen. Bekleyelim mi?
Alo, duyuyor musunuz?
Yaşasın Elif Çiftçi Durmaz.
Alo.
Hihi.
Ses geliyor mu? Evet, ben buradayım. Selam.
Evet arkadaşlar, setteyiz. Filmimiz tam gaz devam ediyor. Çok güzel işler yapıyoruz. Çok güzel bir senaryo var. Teknik ekip harika, prodüksiyon harika. Umarım çok güzel işler başaracağız.
Güzel bir proje yapmak üzere hep birlikte buradayız. Herkes çok güzel çalışıyor. Herkese şimdi teşekkür ederim. Şimdiden herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar sakin.
Teşekkürler.
Gözünüzü seveyim.
Kartal sistem odasına giriyorlar. Dikkat et.
İzinsiz giriş var. Silahlı biri. Tekrar ediyorum. İzinsiz giriş var. Silahlı.
Kestik.